Nvidia'nın yeni fiyat performans kralı olmaya aday R T X beş bin ellili laptoplar sonunda piyasada ve ilk test sonuçları internete düşmeye başladı dostlar. Herkes R T X elli serisine ön yargılıydı ki şahsen ilk başta verilen sızıntılar, fiyatlandırmalar bizim de çok dikkatimizi çekmişti ve bazı olumsuzluklar hakkında tepki videoları çekmiştik. O videoları da yine kanalımızın ana sayfasından izleyebilirsiniz. Bu videoda piyasadaki en uygun R T X beş bin elli laptoplara bakacağız ama sadece bir öneri videosu değil. Aynı zamanda bu yeni kart bize ne vaat ediyor? Bir önceki neslin efsaneleri olan R T X dört bin elli ve dört bin altmış karşısında durumu ne? İnternetten baya bir bilgi topladım. Kıyaslamaları inceledim. Alınır mı, alınmaz mı? Ne gibi bir performans veriyor? Güncellemelerle bu R T X elli sorunları ne kadar giderildi? Buna göz atacağız dostlar bu videoda ve birçok konunun cevabını bulacaksınız. Bu tarz tarafsız incelemeler yapmaya devam etmemiz için beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun oluruz. Hadi başlayalım. Önce şu temeli bir oturtalım. R T X beş bin elli nedir? En yeni Blackwell mimarisini kullanan giriş segment ekran kartıdır. Yani bütçesini düşünen ama en yeni teknolojilerden de mahrum kalmak istemeyen biz oyuncular için tasarlanmış bir kart. Bu kartın kalbinde yatan Blackwell mimarisi oyuncular için sadece daha yüksek F P S anlamına gelmiyor. T S M C'nin gelişmiş üretim teknolojisi sayesinde hem daha performanslı hem de daha az güç tüketiyor. Bu da laptoplar için daha az ısınma ve daha uzun pil ömrü demek. Yani R T X beş bin ellili bir laptop aldığınızda onu sadece oyun içeriği tüketmek için değil, günlük kullanımda da yaygın olarak yanınızda taşıyıp aktif bir şekilde yararlanabilmeniz için tasarlanan bir model. Ama tabii ki bu vaat edilenler karşılanıyor mu? Bunu göreceğiz. Birçok kişinin eleştirdiği noktalardan biri de fiziksel anlamda ve kas gücü anlamında R T X beş bin ellinin bir önceki R T X kırk serisiyle çok da bir farklılık barındırmamasıydı. Ama bu kartın asıl olayı içinde barındırdığı yeni yazılımsal teknolojiler. beşinci nesil tensör çekirdekleri ve dördüncü nesil ışın izleme çekirdekleri sayesinde Nvidia'nın en büyük bombası olan D L S S dört teknolojisine tam destek veriyor. Bu teknoloji yapay zeka ile tamamen yeni kareler üreterek kayda değer bir şekilde performans artışı sağlıyor. Kısacası R T X beş bin elli ham güçten ziyade akıllı, yani yazılımsal güç vaat ediyor dostlar. Ve bir süredir Nvidia yazılım anlamında kendini çok fazla geliştirdi ve hatta en çok eleştirildiği noktalardan biri de bu dostlar. Artık fiziksel bir güç, gerçek ham bir teknoloji üretmek yerine ürünlerini genelde yazılımsal anlamda geliştirmeyi tercih ediyor. Günün sonunda bu olumlu bir şey mi, olumsuz bir şey mi? Videonun ilerleyen dakikalarında bunu göreceğiz. Performansı ne durumda diyecek olursanız, kağıt üzerindeki bu özellikler Oyunlara nasıl yansıyor? Nvidia'nın kendi açıklamaları çok iddialı. D L S S dört açıkken iki nesil önceki R T X üç bin elliye göre tam dört kat performans artışından bahsediyorlar. Ve bir nesil önceki R T X dört bin altmışa yakın bir performans verdiğini de gördük. Normalde beş bin elli dört bin elli ile kıyaslanır. Ama oyun performansları göz önüne alındığında R T X beş bin elli laptoplar sizi biraz şaşırtabilir. Ama şu da bir gerçek. Biz oyuncuların baktığı bir şey daha var. Ham performans. Yani D L S S olmadan kartın kas gücü ne durumda? İşte burada işler birazcık ilginçleşiyor. Deminki dediğim konuya geliyoruz. Yerli, yabancı birçok forumlarda, uluslararası inceleme sitelerinde yayınlanan ilk test sonuçlarını bir araya getirdiğimde ortaya çıkan tablo şu. R T X beş bin ellinin tam performansı bir önceki neslin popüler kartı olan R T X dört bin altmışa oldukça yakın. Hatta bazı oyunlarda neredeyse birebir aynı. Bu ne demek oluyor? Bu videoda inceleyeceğimiz R T X beş bin elli ekran kartlı laptopların rakibi R T X dört bin elli ekran kartlı laptoplar değil, dört bin altmış ekran kartlı laptoplar. Ve bakalım her oyunda bunu istikrarlı bir şekilde koruyabiliyor mu? Türkiye piyasasındaki modellere baktığımız zaman bu yeni ekran kartına sahip laptoplar var. Evet, fiyatlar da biraz karışık. Asus hem Premium R O G Strix hem de bütçe dostu T U F serileriyle pazara beş bin elli ekran kartlarıyla hızlı bir giriş yapmış. Onları fiyat performans odaklı yerli markalarımız Monster, Game Garage'da takip ediyor. Hatta Erazer gibi daha agresif fiyatlı markalarda hızlı bir satış adetine ulaşmış durumda. En uygun fiyatlı model yaklaşık elli bin T L'den başlarken en dolu donanıma sahip modeller yüz on bin T L'yi aşabiliyor. R T X beş bin elli bir laptopa yüz on bin lira verilir mi? Bu tartışılır dostlar. Karar vermeden önce mutlaka sonuna kadar izleyin. Burada biz fiyat performans modellere odaklanacağız. Merak etmeyin. Sizin için piyasayı zaten iyi bir araştırdım, iyi bir taradım. Gözümden kaçan şey mutlaka olmuştur. Siz yine yorumlarda onu tamamlarsınız. Tatlı bir tartışma ortamı yaratmış oluruz. Şimdi burada şuna bir karar verelim. Tek derdimiz en ucuz yoldan R T X elli serisine ve D L S S dört teknolojisine ulaşmaksa cevap Erazer Scout on beş. Yaklaşık elli bin T L'lik fiyatıyla yeni nesle giriş bileti sunuyor. bin seksen p oyunculuk için yeterli bir temel paket. En uygun fiyata veriliyor dostlar. kırk dokuz bin sekiz yüz doksan ile elli bin küsur arasında değişen bir fiyata sahip on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D için istenilen fiyat bence uygun. Yani piyasada daha uygun R T X beş bin elli laptopta çok yok dostlar. Gelelim abi ikinci modelimiz, benim kişisel favorilerimden birisi Game Garage Slayer. Yaklaşık elli iki bin T L'lik fiyata inanılmaz bir paket sığdırmış. Hatta şu an ben bu videoyu çekerken güncel fiyatını kontrol etmek için karşımda açtım dostlar. kırk dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz T L'ye düşmüş. Yani elli bir elli iki binden de aşağıya çekmişler fiyatı. İçerisinde Ryzen dokuz işlemci bulunması çok iyi. Bu fiyat segmentinin çok çok üzerinde bir güç sunuyor. Üstelik otuz iki gigabayt RAM ve bin seksen p'den daha yüksek çözünürlükte Quad H D Plus yüz seksen hertz ekranla geliyor. Bu fiyata bu özellikler saf fiyat performans oranında kesinlikle Game Garage Slayer R dokuz T beş bin elli modelini rakipsiz kılıyor dostlar. Şimdi fiyatı arttırıyoruz ama biraz kaliteli bir arttırıştan bahsediyoruz dostlar. Tabii ki Game Garage Slayer modeli de kendine göre kaliteye sahip. Ya da ondan önce incelediğimiz Erazer Scout on beşte güzel, kaliteli bir bilgisayar. Ama hepimiz şunu bir kabul edelim. Asus, TUF, R O G Strix gibi böyle kaliteyi arttırarak giden modelleri markalar kullanıyor. Bunu M S I de yapıyor. Asus da yaygın olarak yapıyor. Asus'un biliyorsunuz ki birçok ara serisi var. Daha ince taşınabilirliğe odaklanan güçlü premium bilgisayarları Zephyrus serisi var. Ya da dediğimiz gibi şu an bahsettiğimiz gibi R O G Strix serisiyle böyle oyuncu segmentinin en üstünü yakalamaya çalışıyor. Ve şu anda Asus R O G Strix G on altı modelini inceleyeceğiz dostlar. Kalite, premium tasarıma önem veririm. Bunlar için ekstra para öderim, bütçem var diyorsanız gerçekten Asus R O G Strix G on altı okey. Şu an Vatan Bilgisayar'da indirime girmiş olan bu bilgisayarın yetmiş bir bin dört yüz doksan dokuz lira gibi bir fiyatı var dostlar. Ryzen dokuz işlemcisi bulunuyor. Normalde çok pahalı olan bu modelin yetmiş bir bin beş yüz lira civarına düşmesi bence onu fiyat performans kalite dengesine alıyor dostlar. Ama bu fiyat çok değişkenlik gösterebiliyor. Dediğim gibi bazen RAM artıyor, RAM azalıyor ya da bir lira iki lira dolardan dolayı fiyat artabiliyor. Yani siz bunu yetmiş iki yetmiş üç bin liraya görürseniz de şaşırmayın. Hani Asus R O G Strix biraz pahalı gelebilir. Haklısınız, buna söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Ama özellikle Erazer ve Game Garage'ın modelleri oldukça alınabilir uygun fiyatlı modeller dostlar. Bir de TUF modeline bakalım dostlar. TUF Gaming F on altı modeli var şu an Trendyol'da. Gözümün önünde açık. i beş on üç bin dört yüz elli H X var. Orta seviye güzel bir işlemci. on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D'si bulunuyor ve beş bin ellisi var tabii ki. altmış bin dört yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Bunun daha uyguna düşeceğine inanıyorum. Bu tarz modeller, ara modeller peşin fiyatını dokuz taksit fırsatı olduğu için biraz fiyatını arttırıyorlar. Ama bu taksit imkanı altıya üçe düştüğü zaman bu bilgisayarın fiyatının ben altmışın altına çok rahat ineceğine inanıyorum. Bilginiz olsun. Mesela işlemci anlamında daha gelişmiş bir TUF modeli var. TUF Gaming F on altı serisinin yine. Bu sefer içerisinde i yedi on dört bin altı yüz elli H X var. beş yüz on iki S S D var yine ve bu işlemci farkından dolayı yetmiş bin dört yüz doksan dokuz liraya çıkmış fiyat. Dediğim gibi bunların da fiyatı düşecektir. Ee, doğal olaraktan Asus R O G Strix'ten bahsetmiştik. Onun içerisinde i beş on dört bin dört yüz elli H X vardı. Hani malzeme kalitesinden dolayı R O G Strix tercih etmek isteyebilirsiniz. Bu konuda hak verebilirim size ama işlemcisi daha iyi olan model Asus TUF Gaming F on altıyı tercih ederseniz çok daha mantıklı olur. Ama şunu da eklemek istiyorum, şunu da eklemek istiyorum. Bunlar güçlü işlemciler, okey, ama beş bin elli serisinde triple A oyun oynamak için ana amaçsa bunu iki K ve üzeri yapmak istiyorsanız dikkatli tercih yapın. Bu bilgisayarlar bin seksen p'de oyun oynamak için uygun dostlar. O yüzden fiyat performans modellerine yönelmenizi tavsiye ederim. Günün sonunda mantıklı olmayabilir. Game Garage Özellikle hani Game Garage Slayer modellerine bir göz atın. Erazer'in de bu konuda gerçekten ciddi anlamda piyasaya sürdüğü ve uygun fiyatlı sattığı modelleri var. Mutlaka Erazer'e de bir göz atın dostlar. Topluluk bu beş bin ellili laptopları nasıl değerlendirmiş? Bir de buna göz atalım. Genel anlamda herkes R T X beş bin ellinin lansman fiyatlarını yüksek buluyor dostlar. Birazcık daha bekleyip görme taraftarı birçok kişi ve bu da bizi aslında en kritik alternatiflere getiriyor. İndirimli R T X dört bin altmışlar. Her ne kadar indirimli R T X dört bin altmış bulmak Türkiye'de zor olsa da dostlar, çünkü yurt dışında gerçekten yeni bir ekran kartı çıktığı zaman bir önceki nesle sahip ekran kartları, laptoplar, kasalar ucuzluyor ama Türkiye'de bir anda ortadan kayboluyor. Gerçekten bir anda ortadan kaybolmaları çok sinir bozucu bir şey. Hatta sizin için şu an piyasada alınabilecek uygun fiyatlı mantıklı dört bin altmışlı modelleri derledim dostlar. Hemen onları da göstereceğim size. Şu an mesela Monster Tulpar T altı V üç bir nokta dört modeli i yedi on üç bin yedi yüz H X işlemciye sahip dostlar. dört bin altmış var içerisinde, on altı inçlik bir model, on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D bulunuyor ve elli sekiz bin altı yüz yetmiş iki liraya şu an N on birde satılıyor. Bunların bağlantılarını ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Daha sonra Teknosa'da Acer Nitro gördüm. i dokuz on üç bin dokuz yüz H işlemci bulunuyor. on beş nokta altı inç ekrana sahip olması belki eksi olarak kabul edilebilir. Full H D I P S bir ekran. on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D ve elli bir bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Bu da dört bin altmışın en uygun kasalarından birisi ve en ilginçlerinden birine geliyoruz. Bunu hepsi burada da gördüm. Dell'in G on beş serisi. Yine içerisinde iyi, güzel bir işlemci olan i yedi on üç bin altı yüz elli H X var. kırk sekiz gigabayt RAM bulunuyor. bir terabayt S S D'si var dostlar. Full H D bir bilgisayar. Fiyatı da altmış iki bin lira. <laughs> Yani niye bu kadar çok RAM var bilmiyorum ama çok RAM'e ihtiyaç duyulan işler yapıyorsanız daha profesyonel anlamda işinizi görebilir. Güçlü bir işlemci, güçlü bir ekran kartı her türlü iyidir dostlar. Bu modeller haricinde doğruyu söylemek gerekirse fiyat performans dengesine girecek dört bin altmışlı laptoplar görmedim. Bazı H P modelleri var dostlar ama onlar da kronik anlamda herkesin problemli dediği modeller. Şahsen kullanıcı yorumları gayet güzel aslında. Daha uyguna bulabiliyorsanız ufak bir piyasa araştırmasıyla da onları tercih edebilirsiniz. Abi şimdi şuna bir karar verelim. R T X beş bin ellili laptoplar alınır mı? Buna karar vermeden önce gelin R T X beş bin ellili laptopların bir oyun testlerini beraber inceleyelim. Üzerine konuşalım. Ondan sonra alınır mı alınmaz mı hep beraber karar vereceğiz. Siz de mutlaka görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Cyberpunk'a baktığımız zaman bin seksen p Ultra ayarlarda dostlar. Ray Tracing açık bu arada. D L S S de açık. R T X beş bin elli ortalama yetmiş iki yetmiş dört, bazı yerlerde altmışa kadar düşüyor ama beş bin altmış beş bin yetmiş daha kararlı F P S değerlerine sahip. Zaten beş bin yetmiş özellikle yirmi F P S falan fark atarken beş bin altmış, beş bin elli ile on F P S, on iki F P S arası gidip gelebiliyor dostlar. iki K ayarlarda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi incelediğimiz zaman artık beş bin ellinin çok fazla böyle altmışın üzerine çıkmadığını görebiliyorsunuz. Ama tabii ki iki K ayarlarda beş bin altmış ve beş bin yetmiş çok daha iyi F P S değerlerine çıkabiliyor. Ama sizin de gördüğünüz gibi uçurum bir fark olmadığını net bir şekilde görebilirsiniz. Bu arada işlemcilere de odaklanmanızı tavsiye ederim. İşlemciler de burada birazcık F P S değerlerini değiştirebilir. Abi God of War'a bakalım mesela. bin seksen p en yüksek ayarlarda beş bin elli seksen F P S'in üzerine çıkıyor. yetmiş yetmiş beş ama yine seksen civarında geziyor. beş bin altmış da doksanın üzerine çok rahat çıkıyor ve ama beş bin elli ile beş bin altmış arasında laptop tarafında özellikle ciddi bir F P S farkı olmadığını görüyoruz dostlar. beş bin yetmişte hani doksanın altına çok düşmüyor, yüzün üzerine çok rahat çıkıyor. beş bin ellinin aslında D L S S'de oldukça güzel çalıştığını görebilirsiniz. Bilgisayarları çok zorlayan Last of Us'a da bakalım dostlar. Last of Us Remastered'da şu an beş bin elli çok rahat elli altmış F P S arası, bazı yerlerde kırka kırk beşe kadar düşüyor. altmışın altında seyrediyor diyebiliriz iki K ayarlarda özellikle. iki K ayarlarda beş bin altmış da aynı şekilde bazen altmışın altında geziyor. beş bin yetmiş sabit bir şekilde altmış yetmiş civarında veriyor dostlar. Ama fark ettiyseniz burada en yüksek ayarlar tercih edilmiş. Siz her şeyi en yüksek <laughs> ayarlarda oynamak zorunda değilsiniz. Bazı şeyleri düşürdüğünüz zaman daha yüksek, daha rahat bir F P S deneyimi yaşayabilirsiniz dostlar. Sonuçta biz bunu laptop ekranından oynayacağız. on beş on altı inçlik ekranlardan oynayacağız. En yüksek ayarlarda oynamak bazen hani çok da önemli olmayabiliyor. Black Myth Wukong'da bin seksen p sinematik ayarlarda yine Ray Tracing ve D L S S açıkken dostlar kırk elli otuz sekiz bu civarlarda geziyor beş bin elli. Bunlar hani oynanmaz değerler değil ama düşük. Beş bin altmışa baktığınız zaman beş bin altmışın da çok <laughs> çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Hatta beş bin yetmiş bile Black Myth Wukong'da sinematik ayarlarda zorlanıyor iki K'da dostlar özellikle. Şimdi bir önceki nesil dört bin elli ile kıyaslayacak olursak burada çok daha ilginç tablolar var dostlar. Ekstrem ayarlarda Forza Horizon beşte F P S değerleri birbirinden çok uzakta dostlar. Bir anda seksen yedi ortalamayla beş bin elli dört bin ellinin yirmi F P S üzerine çıkıyor. Bu gerçekten iyi bir rakam. Yani burada şunu net bir şekilde görüyoruz. Aslında beş bin elli harbiden dört bin altmışla böyle gidiyor. Baş başa gidiyor. Onun da birazdan testlerini inceleyeceğiz. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye göz atacak olursak arkadaşlar yine F P S değerlerinin on beş yirmi F P S üzerinde olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. The Witcher üçte fark o kadar yok. Hatta genel anlamda ikisi de altmış F P S'in altında. Hogwarts Legacy'ye baktığımız zaman on F P S'lik ortalama bir fark söz konusu. R D R ikiye baktığımız zaman da gayet güzel beş bin ellinin çok daha iyi bir F P S değer verdiğini görebiliyoruz. Black Myth Wukong'u kıyaslayacak olursak Black Myth Wukong'da beş bin elli yine çok daha iyi bir performans sağlıyor. Şimdi geldik dört bin altmışla kıyaslamaya. Burada net bir şekilde söyleyebilirim. Cidden değerler sizi şaşırtabilir dostlar. dört bin altmışla beş bin elli Forza Horizon beşte doksan beşe seksen yedi. Tamam, dört bin altmış daha iyi Ama beş bin elli de ona çok yakın bir değer veriyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geldiğimizde Ray Tracing Ultra'da, D L S S'de kalitede bin seksen p'de dört bin altmış ortalamada yetmiş dört F P S verirken beş bin elli altmış üç F P S veriyor. Yine beş bin elliyi burada başarılı kabul edebiliriz. R D R ikide mesela birbirlerine çok yakın değerlerdeler dostlar. Ama şimdi burada işlemci farkı da diyenler olacaktır. Ama gerçekten bu işlemci farkı evet dediğiniz gibi bir fark yaratabilir. Ama doğrudan ekran kartı odaklı oyunlarda hani laptop ekranından oynadığınız zaman ciddi bir fark yaratmayacağını söyleyebilirim. Aynı şekilde Black Myth Wukong'da da beş bin elli dört bin altmışa çok yakın değerde bir F P S veriyor ve bu da beş bin ellinin gerçekten hani şu an başarılı denilir mi bilmiyorum ama gelen güncellemelerle, yazılımlarla bir şekilde zaten Nvidia'nın bunu yazılımsal anlamda toplayacağını biliyorduk. D L S S dört ile Multi-Frame Generation özellikleriyle ön plana çıkacağını biliyorduk ve şu an durum onu gösteriyor. Mesela direkt Lenovo L O Q serisi beş bin elli bulunduran bir laptopta incelemeler yapılmış dostlar. bin dört yüz kırk p Ultra ayarlarda D L S S X dörtteyken yüzde yüz rezolüsyondayken Triple A iki A seviyesinde kabul edebileceğimiz bir oyunda elli F P S civarında veriyor. Forza Horizon beşe bakalım. Orada yine F P S değerleri her zaman alışık olduğumuz gibi bin seksen p ekstrem ayarlarda Ray Tracing açıkken doksanın üzerine çok rahat çıkabiliyor. Hani birazcık daha böyle rekabetçi oyunlara bakacak olursak Counter Strike ikiye geçelim dostlar. bin seksen p Ultra ayarlarda yüz doksan F P S çok rahat alabiliyor arkadaşlar. iki K'ya çektiğimiz zaman da yine yüz yetmiş yüz seksen F P S civarlarına çıkabilen bir ekran kartı ve işlemciden bahsediyoruz. Şimdi toparlıyoruz. R T X beş bin ellili laptop alınır mı? Eee... Evet, bu kart D L S S dört gibi geleceğe dönük teknolojileri ve G D D R yedi belleklerin getirdiği güç verimliliğini giriş segmentine taşıyarak çok değerli bir iş yapıyor dostlar. Fiyatlar henüz tam oturmuş değil. Çoğu zaman daha iyi ham performans sunan indirimli bir R T X dört bin altmış modeli daha mantıklı bir seçenek olarak karşımıza çıkabilir dostlar. Benim size nihai son tavsiyem şu. Acil bir ihtiyacınız yoksa biraz daha bekleyin. Birkaç ay daha bekleyin dostlar. Daha sonrasında fiyatların birazcık daha düştüğünü görünce satın alım yapmak daha mantıklı olabilir. Ama yok kardeşim, benim almam lazım Serdar, yani benim bu laptopu almam lazım, almak zorundayım diyorsanız size gösterdiğim Game Garage Slayer modeli gibi saf performansı en ucuza sunan veya indirimdeki R O G Strix gibi kaliteyi ve gücü birleştiren fırsatları kovalayın dostlar. Özellikle Game Garage Slayer ve Erazer burada en popüler markalardan birisi ama Game Garage Slayer gerçekten burada değişik bir şekilde fiyat performansın kralı. Videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.